Şuna da bir şeyler verelim. Ölmesin açlıktan. Al.
İyi misin Ekrem?
Eyvallah. Gazi abi.
Abinin geç.
Babam, bitirsene onları.
Canım istemiyor.
Midesi bulanıyor.
Sütünü bitir hiç değilse oğlum. Benim için babam. Hı, bıyıklar da çıktı.
Geç geldiniz bayağı.
Öyle oldu.
Yolunda mı her şey? Sormayayım mı? Sormayayım peki. Pardon. Alo?
Hadi elini yüzünü yıka, üstüne bir şey giy.
Efendim Sevgi.
Sıkışmasam hiç rahatsız etmezdim Bahar. Kusura bakma.
Ne rahatsızlığı canım? Bugün diyorsun ha?
Mecburen. Sabahlayacağım büyük ihtimal. O da sen yardıma yetişirsen.
Tamam. Ben bir bakayım duruma, hemen arayacağım seni.
Peki. Bekliyorum.
Tamam. Arkadaşım, Sevgi. Bir iş almış, çıkamamış içinden.
Yardımın lazım.
Evet.
Gitmeyecek misin? Bahar, izin istemeyeceksin benden değil mi? Sakın.
Yok, izin gibi değil ama aklım sizde kalacak. Kliniğe de gidilecek zaten. Dönünce de evde yalnız olacaksınız.
Hallederiz. Merak etme. Zaten fazla fazla meşgul ettik seni. Eve kapandın kaç gündür. İşin gücün durdu, normal hayatın.
Benim bir şikayetim yok.
Biliyorum ama olmaz böyle. Çık hallet işlerini. Hava al biraz. Yoksa bizden çabuk sıkılacaksın.
Söyleme öyle.
Abi,
Kusura bakma abi.
Saçmalama oğlum, söyle.
Gazi abiler gitti. Kliniğe uğrayacaklarmış. Çıkar mıyız biz de birazdan?
Çıkarız, tamam.
İyi. Kapıdayım ben.
Serseri.
Sağ olasın.
Kafaya koydun herhalde. Bu defa öldürteceksin kendini. Cevap versene lan. Bir şey söyle oğlum. Ekmek de su de.
Sıkıntı olduk sana, kusura bakma.
Sıkıntı. O kadar mı? Oğlum, kaç kişiyi yakıyordun?
Bakardım ben başımın çaresine. Zor gelen uğraşmasın aga.
Vay. Kime? Nadir'e mi zor geleceksin? Bana mı? Kime lan senin artistliğin? Ha? Adam gibi bekleyeceksin. Betül'ü beraber bulacağız.
Bekleyemem abi. Kızsan da öldürsen de fark etmez. Bulacağım kardeşimi. O yanındaki şerefsizi de.
Sonra öldüreceksin, bitecek. Öyle mi?
Bilemem.
Betül'ü de.
Var mı bir diyeceğim?
Otur! Bir yere gitmiyorsun. Beni burada bekle.
Abi.
Lan çok değil, bir saat. Kliniğe uğrayacağım, geleceğim. Kuzu. Oyalamıyorum oğlum seni. Bekle. Tamam mı? Rasim abi.
Hı.
Gözün üstünde olsun.
Merak etme. Gazi.
Heh.
Hanım uğradı dün. Nurettin'in karısı.
Hayırdır?
Ev sahibi çıkartıyormuş. Durumu yok biliyorsun. Açlıkla da idare edilmiyor. Gururlu kadın. Aklında olsun.
Tamam abi. Yaparız bir şey.
Eyvallah.
Zor duruyordur yerinde. Git bir an önce. Gözünü ondan ayırma oğlum.
Olur. Ayırmayalım da. Nadir abi. Bana ihtiyaç olursa...
Ararım aslanım. Git sen, Ekrem'le dur.
Abi. Dibinde mi olacağım bütün gün?
Hadi aslanım hadi.
Eyvallah.
Ne diyorlar Mehmet'e?
Aynı. Kemoterapi devam.
Bahar yok.
Arkadaşına gitti. Gitsin be Gazi. Yazık kıza, tıkıldı kaldı bizimle beraber.
Doğru. Hayat devam ediyor. Nadir. Birini alsak, yardımcı gibi. Çekip çevirse sizi, oğlana baksa, evin işine falan.
Olur aslında. Bahar da rahat eder. Aklında biri mi var?
Var, evet. Gidip ayarlayayım.
Hemen mi?
Hemen. Ararım.
Mehmet'i alıyoruz odaya.
Bitti mi? Nasıl durumu?
Daha sakin bugün maşallah.
Akşama bitecek bendeki kat.
E süpersin. Bitince de koşa koşa dönersin Nadirlere.
Sevgi. İşine baksan canım.
Tamam tamam bir şey demedim. Bahar.
Hı.
Atıl aradı mı bir daha?
Aramadı. Arayamaz da. Kapatalım mı artık o konuyu?
Olur, kapatalım. Ne diyeceğim, iyi gidiyoruz madem. İnip sahilde bir şeyler yiyelim mi? Hava da alırız. Dönünce de devam ederiz.
Tamam. Ama şu mutfak bitsin bari.
Nasıl ya? Kim yapmış?
Bilmiyorum valla. Ama zor kurtarmış Civan Bahtiyan.
Polisle de başı derde girecek şimdi. Mekanı da bulurlarsa
Saçmalama. Senin benim gibi adam değil bunlar. Halletmişlerdir bir şekilde.
gidip bir görsek mi?
Ne alaka?
Geçmiş olsun deriz. Yaklaşmış oluruz adama.
Benim yemez. Sen de bulaşma bence. Delirmişlerdir zaten. Uyuz etme durduk yere. Dursana sağda.
Bankaya mı?
Hı hı. İşimize bakalım biraz değil mi?
Kolay gelsin.
Ya konuş ya kapat şunu.
Kapattım kapattım.
Kim?
Hiç. Bir arkadaş.
İlla uğraştıracaksın.
Senin ne işin var burada?
Gazi abi gönderdi. Ekrem'e göz kulak ol dedi.
Vay be. Gazi abiye baksa.
Hı. Ben de bayılmıyorum senin peşinde dolanmaya.
Git işine gücüne o zaman.
Gidemem.
Kardeş. Olmaz böyle. Benim meselem başka.
Başkası mı kalmış? Hı? Kardeşini arıyorsun, anladık. Betül'ü.
Turaç kardeş.
Ne yapıyorsun? Hı? Bırakacak mısın beni?
Ekrem, ne yapıyorsunuz oğlum?
Yok bir şey abi, yok. Hayırdır? Vuracaksın mı?
Ne tarafa gideceğiz?
Görürsün.
Araba yok mu?
Yok. Yürüyeceğiz.
İyi olmadı mı? Hava aldık.
Hı hı, çok iyi oldu.
Kaldır kafanı şu telefondan. Nasılsa döneceksin Nadir'in yanına. Yüzünü göreyim.
Üf, tamam. Ay, küçücük Mehmet mızmızlanmıyor senin kadar.
Nasıl çocuğun durumu? İyileşecek mi?
İyileşecek. Herkes. Hepimiz ne lazımsa yapıyoruz. Kurtaracağız Mehmet'i.
İnşallah.
Merhaba Bahar.
Yine mi sen? Çıkma bir daha karşıma demedim mi Atıl? Hem nereden buldun sen bizi? Sevgi?
Konuşmak istiyormuş Bahar. Çok ısrar etti.
Allah kahretsin.
Bahar. 5 dakika. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim. Sadece 5 dakika.
Şimdi çıkıyoruz klinikten. İyi. Fazla bir şey demedi doktor.
Eve hemen değil mi?
Eve Gazi. Dinlensin Mehmet.
Tamam, ben de geliyorum, görüşürüz.
Eyvallah.
Baba, üşüdüm.
Şimdi ısınırsın babam. Çalıştıralım arabayı.
Oğlanla uğraşıyor, kolay değil.
Allah yardımcısı olsun.
Doğru. Sen de varsın artık.
Bakalım. İsterse Nadir Bey.
Hı. İstemeyecek bir durumu yok. Sen bileceksin. Hani olmaz ya içine sinmez falan. O zaman hiç çekinme söyle.
Neyine sinmeyecek Gazi Bey? Yetişmesen 3 gün sonra sokaktaydım. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
İzinde sıkıntı olmaz inşallah. Görüşlere gitmesem olmaz biliyorsun.
Biliyorum, merak etme.
Mardin'de neler olduğunu biliyorum. Abinin başına gelenleri, Nadir'i, peşindekileri. Her şeyi biliyorum Bahar.
Nasıl? Nereden öğrendin?
Bahar özür dilerim. Ne yapacağımı bilemedim. Çok korktum senin için.
Yeter artık Sevgi, sus. Bilsen ne olacak Atıl? Ne istiyorsun benden?
Hiç. Sadece yardım etmek istiyorum. Neler gelmiş başına. Seni yalnız bıraktım diye bir kez daha kızdım kendime.
Hiç gerek yok. Ben çok memnunum halimden.
Değilsin. Sen bu değilsin Bahar. Olamazsın.
Bırak, dokunma.
Bahar, farkında değilsin ne yaptığının. Benden suçluyum diye kaçtın. Şimdi sığındığın adam o Nadir mi? Ha? O katil mi?
Nadir neyse o. Ama o, Nadir, benim sevdiğim adam. Sen hiçbir şeysin.
Peki Bahtiyanlar Nadir'i bulunca ne olacak? Ha? Ya da onlardan önce polis. O zaman ne yapacaksın?
Yapamazsın.
Madem hiçbir şey değilim, her şeyi yapabilirim.
Bahar, çok özür dilerim. Bahar, Bahar!
Hanım mı?
Evet, ismim Hanım.
Ben de duyunca şaşırdım Nadir'im. Hanımın babası rahmetli Belgin Doruk'un hayranı. E kızı olunca durur mu? Yazdırıyor nüfusa küçük hanım diye.
Sahi mi?
Utandırma Gazi Bey.
Ya ne var utanacak? Büyüyünce de küçüğe gerek kalmıyor tabii, oluyor hanım.
Memnun oldum hanım. Bu da bizim Mehmet. Oğlum merhaba desene.
Merhaba anası kurban. Hey maşallah.
Gazi anlatmıştır durumumuzu hanım. Mehmet'i de. Kabulse buyur başla.
Kabul etmeyecek bir şey yok. Size de uygunsa başlarım Nadir Bey.
B'ye gerek yok abla. Sen hanımsın, ben Nadir. Bu aslan parçası da Mehmet. E hayırlı olsun.
Sağ ol.
Dur oğlum.
Alo Bahar.
Neredesin Nadir?
Eve geldik biraz önce. Sen ne yaptın?
Çok kötüyüm ben Nadir. Çok kötüyüm. Ne olur gel.
Ne oldu Bahar? Neredesin?
Erkencisin. Ne oldu iş güç?
Ne işi abi? Bahar'ı gördüm.
Hadi be. Nasıl geçti?
Soruşturuyorum dünden beri. Yok. Dükkanı da devretmiş gitmiş Fikret.
Polonezköy falan dediler.
Hikaye. Biri diyor Antalya'da, biri diyor Kıbrıs'a geçti.
Telefon falan.
Yok. Betül'ün arkadaşı falan da mı yok görüştü etti? Oradan sorsan.
Yok. Kalmadı kimse. Eyvallah. Duyarsan bir şey.
Ararız tabii. Hadi.
Şşş. Bu kaçıncı adam sorduğun? Bilen yok işte. Bırak artık.
Sıkıldıysan dön aga. Karışma benim işime.
Ya bırak peşini demiyorum. Gazi abi bakacak işte. Başka kanallardan biliyorsun.
Kanalın...
Ne?
Yok bir şey. Alo. Alo kimsin? Alo. Betül? Sen misin? Betül kızım sen misin? Ses versene. Duyuyorsun beni değil mi? Arıyorum her yerde. Bulacağım seni Betül. O yanındaki şerefsizi de bulacağım. Görüşeceğiz ulan ikinizle de. Betül! Bulacağım ulan sizi. Çıkacaksınız karşıma. Betül!
Betül. Bir ses ver abisinin gülü.
O muydu? Ekrem bir şey dedi mi? Ekrem bir dursana.
Lan beni de mi vuracaksınız? Sıra bana mı geldi?
Sen miydin abi ya?
Var mı bir şey?
Yok.
Yeter bugünlük bu kadar. Hadi atlayın.
Abi.
Lan abine.
Hadi.